Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte iki adet kutu açılımı videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, birincisi kulaklık, ikincisi de kablo. Evet arkadaşlar, kablo demiştim. Bu kablo AUX iki uçlu 1 metre boyunda Hytech'in marka olan altın uçlu kablosu, yani jack diyebiliriz kısacası. Bu da Borofone'un B Bo 4 modelinden Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Hemen özelliklerine bakalım. Şurada bir bu neydi? Wireless V5 chip, SD kart var. AUX kablosu var. AUX kablosu dediğim arkadaşlar, AUX girişi var. Yüksek baslara kadar dayanabiliyor. Katlanabilir özelliği var. Bir de şurada daha net. 5 saat boyunca konuşabiliyorsunuz. 5 saat boyunca müzik dinleyebiliyorsunuz. 200 mAh batarya. 1,5 saat şarj olunca hepsi doluyor. Batarya display 200 saat diyor. 120 2000 2 200 bin 20 bin Hz, 103 desibel, 145 gram, 10 milimetre, wireless ve 5.0 adapt falan filan bir şeyler. İşte şimdi kutu açılımına geçelim bunun. Evet arkadaşlar, bu kulaklığın piyasadaki fiyat değeri 80 TL. Ben 80 TL'ye aldım. Daha pahalı olabilir. Bu arada kanmayın bunlara. Şu alt tarafta bir açılış yeri var. Hemen buradan açalım. Pardon. Şu şekilde böyle geliyor arkadaşlar. İçinde bir şey var mı bakalım. Kulaklığımız siyah renkte. Şöyle bir şey. Şu kutuya bir bakalım. İçinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Hello diyor. User manual. Şu da sanırım garanti belgesi. Bunu da koyalım. Da kadrajın dışına koyayım. Kutunun içinde başka bir şey yok. Evet, gelelim şimdi kulaklığın kendisine. Kulaklığımız alalım buradan. Şöyle bir kulaklık kenara koyalım. Şarj kablosu diye düşünüyorum. Micro USB. Şöyle. Aynen. Şöyle. Evet, micro USB. Şu şeyde ne, herhangi bir fikrim yok. Şimdi bunları alalım. Şuraya koyalım.
Arkadaşlar kulaklığımız bu şekilde. Gerçekten hoş. Şuraları şey. Şurada bir adet şarj cevaplama, durdur başlat, ses açma kapama, ileri gitme, ses kısma yani ses açma kapama, yine geri gitme, bir de açma tuşu bulunuyor. Başka şu M harfi SD kart takınca galiba, bilmiyorum. Şöyle öbür tarafı da böyle. Şuraları şöyle uzayabiliyor. Maksimum bu kadar. Ben bu kulaklığı deneyimledim arkadaşlar. Gerçekten de çok hoş bir kulaklık. Hatta şimdi size göstereyim. Nasıl bir açılışı var. Mikrofon şurada. Bir dakika. Uzun 3 saniye basılı tutun, sadece yeterli.
Power on. Bluetooth mode.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Bluetooth'a da bağlanmıştı hemen annemin telefonuna, otomatik olarak bağlanabiliyor. Evet arkadaşlar, birinci eşyamız buydu. Şimdi ikinci eşyamıza geçelim. Yani Hytech'in AUX kablosuna, altın uçlu AUX kablosuna. Arkadaşlar bu kablo da piyasada 6,5, 7, 10, 20'ye kadar uzanabilir. Kaliteli bir marka kulaklık. Bunu da deneyimledim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Özenilmiş gerçekten şurası. Aynen şöyle. Güvenlik bandı vardı. Ben sökmüştüm. Şöyle çekelim. Evet. Oo. Vay canına. Gerçekten de özenilmiş bir şekilde geliyor. Bu da garanti belgesi. Buraları geçelim. Bunu da çıkartalım hemen. Bu arkadaşlar, bunu neden aldın diyorsanız kulaklığımda benim mesela ben bu kulaklıkta oyun oynamak istediğim zaman oyunu oynayamıyorum. Oyunu oynuyorum fakat sesi bana gelmiyor onun sesi. Çünkü bu sadece bu kulaklık müzik dinlemek için falan filan var. Ben bundan rahatsız oldum açıkçası. Yeni bir kulaklık almayı düşünüyordum. Ardından aklıma bu fikir geldi. Bakın bir adet AUX kablosu aldım. 1 metre boyunda. Hytech marka. Altın uçlu gördüğünüz gibi. Şöyle. Altın uçlu, pardon. Altın uçlu bu kulaklığı da şuradan hemen bir çıkartalım. Bu kabloyu da pardon. Şöyle gerçekten de uzun. Şimdi ben bunu bu kulaklığa nasıl takacağım derseniz arkadaşlar, bu kulaklığın altında hemen şöyle bir giriş var. Bu giriş. Bu girişe bunu takıyorsunuz. Cuk oturuyor zaten. Ardından bunu da işte bilgisayarınıza mı olur, tabletinize mi olur, telefonunuza mı olur, istediğiniz yere takıyorsunuz. Ayrıca bunun için ayrıca bir şarja gerek yok. Açmıyorsunuz. Direkt bu kabloyu tak, telefona tak oluyor.
İşte evet arkadaşlar, bu videoda gerçekten bu kadardı. Görüşmek üzere farklı bir videoda. Kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenip like atmayı ve yorum bırakıp arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.